Ocağımızın etiketini yapıştırıyoruz.
Yavuz Emre bozuyor.
Burası bizim ocağımız. Yemeklerimizi pişireceğiz.
Yavuz Emre bozuyor.
Yavuz Emre neden bozuyorsun? Tuz atacağım abicim. Dur, tuzluğumu kullanmam lazım. Ya mutfak benim. Sen niye elliyorsun? Çekil bakayım sudan ya. Tuzluğum lazım bana. Tuz koyacağım içine. Allah Allah. Şimdi bakın şuraya da ne yapıştıracağız? Şimdi göreceksiniz. Bütün yapışkanları yapıştıracağım ben. Düğmelerinin olduğu yere bu yapışkanı yapıştırmalıyız. He, ocağımız bu şekilde çok güzel olacak çocuklar, bakın. Böyle etiketlerini yapıştırdığımız zaman rengarenk oluyor. Daha güzel oldu. Hadi Yavuz Emre, ilk bize ne pişireceksin? Yumurta mı? Pilav mı? Köfte mi? En sevdiğin yemeği bize yap bakalım.
Bir dakika.
Yeni bir etiket daha çıkarttı Fatih Selim. Onu nereye yapıştıracaksın anneciğim? Ay çok güzel. Yavuz Emre tuzlu alabilir miyim? Yemeğimin tuzu az olmuş. Ver. Ver.
Dur ama ben bakıyorum.
Hii, kutuya gidiyor.
Hayır bu.
Bakın gördü, buldu, buldu, kutuyu buldu.
Bu şey, bunun etiketi yok.
Neyse, almaktan vazgeçti. Bu uçan balondu biliyor musunuz? Uçan balonumuz artık uçmuyor arkadaşlar. Bakın havası gitmiş. Bunlar çok güzel uçuyorlardı dün. Artık uçmuyorlar ama. Yeni bir etiket daha yapıştırıyorlar. <gasps> Ay domates var orada.
Ama baba sen yanlış yaptın bunu.
Yavuz Emre dur dur, kıpırdatma, bekle. Yavuz Emre ne yapıyorsun? <gasps> Çok güzel oldu.
Bir tane parça eksik.
Bu tarafta da ne varmış? Kiraz varmış, domates, kiraz. Aç aç, altını aç yemeğin anneciğim.
Bir
İyi pişsin, biraz kısık da altı.
tane parça eksik.
Hangi parça eksik?
Bak şunun parçası. Gri.
Gri renkli kapak.
Kapak.
Yeşil kapak koymuşlar anneciğim bize. Gri koymamışlar. Heh, onu koyabilirsin, kapağı olsun.
Ama bak bir dakika.
Tencerenin kapağı mı yok şimdi de? Bir dakika, kutunun içinden ses geliyordu. Bir saniye. Bir dakika. Bakın. Bakın. Bunun içinde bir şey olmalı.
Bir dakika ver.
Var. Kaşık var içinde. <laughs> Yoksa çatal mı var? Bir şey var içinde. Çıkar. Çıkar çıkar.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Aa, bir tek o çıktı.
Spatula.
Kapak yine yok. Bir tane miymiş acaba kapak? Sanırım evet. Ya, Fatih Selim bak burada da öyle.
Bir tane kapak var.
Bir tane kapak var. Gördün mü? Ama şu raflara bardakları koyuyorsun. Birine de tuzluk koyuyorsun. Tamam mı? O kadar zaten. Şu önüne de bir tane daha etiket var.
Bir dakika.
Şuraya yapışacak. Bak şuraya. Aa, bunu kim çıkardı? Hemen bozulmuş. Tamam. Hadi Yavuz Emre yemek yapalım gel.
Al pişir yemeğini.
Bir dakika.
Gel yemeğimizi yapalım anneciğim.
Bir dakika.
Hadi gel. Kaşığımızı da koyalım içine. Bak bak bak.
<laughs> Çok güzel.
Ama baba sen yanlış yaptın burayı.
Mama. Mama.
Neden?
Ah, kaşıkla karıştır anneciğim hadi.
Bak tabak nerede?
Mutfakta yemek yap anneciğim. Aferin bak Yavuz Emre yemek yapıyor.
Kırmızı tabak.
Fatih Selim bana bak. Çocuklar Yavuz Emre yemekleri pişirdi gidiyor şimdi.
Yemeye başladı bile.
Ama arkadaşlar.
Yemekler pişti mi? Ne pişirdin bize? Ha?
Mama.
Mama yiyelim mi? Hadi mamamızı yiyelim.
Ben yiyeceğim mama.
Ham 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 yapalım.
Az çok tuttum sen de ye. Abi değilsin.
Ay.
Anne değilsin.
<laughs> Ham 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 yedik mamaları. Yavuz Emre bize çok güzel yemekler yaptı.
Kırmızı tabak eksik.
Kırmızı tabak mı eksik?
Şurada.
Ha, aa, işte burada kırmızı tabak.
Bak kırmızı tabak.
Kırmızı tabağı da bulduk çocuklar.
Bak kırmızı tabak buraya. Bak şuraya koyuluyor.
Heh.
Evet.
Tamam, bulaş. Çeşmesi bile var.
Musluğu var.
Bakın. Aa, suyu açıp suyu yıkamak için kullanacak.
Bak meme pişirdim Yavuz Emre sana.
Aa, mama.
Emzik.
<laughs> Emzik maması. Gel hadi mama pişir.
Emzik pişirdim bak, al emzik. Al.
Mama.
Ay çok
Arkadaşlar
Çok güzel.
tatlıymış emzik.
unutmayın, bunu da açalım.
Hadi onu da açalım arkadaşlar. Hadi açalım, çok güzel.
Makası getiriyorum.
Motorumuz çok güzel. Yavuz Emre bayılacaksın.
Makası getirdim.
Hadi açalım motorumuzu da.
Tamam dur. Dur ben şimdi dur. Keselim.
Ta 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 tam.
Kim keseyim babacığım? Şöyle yatalım.
Bakın arkadaşlar.
Öbür taraftan kes.
Yavuz Emre'nin motoru. Fatih Selim'in de aynısından vardı. Artık Yavuz Emre'ye de aldık. Çünkü benim oğlum bunu çok seviyordu küçükken. O yüzden dedik ki Yavuz Emre de kesin çok sever. Şşt, gelsene. Oho. Yavuz Emre gelsene aşkım. Baksana sana ne aldık, gel. Aa, farkında değilsin ama çok güzel oyuncağın var senin. Gel gel gel. Bak. Ay cici. Açıyoruz açıyoruz. Yavuz Emre'nin motorunu açıyoruz çocuklar. Kırmızı bir motor. Harika gidiyor biliyor musunuz? Çocuklar buna bayılıyorlar.
Benzin.
Benzin bir yeri bile mi var? Özlemiş misin anneciğim? Hatırladın mı bebekliğindeki bu motorunu?
Hayır. Hayır.
Hiç hatırlamadın mı? Çok
Hatırlamıyorum.
Onun direksiyonu farklıydı.
küçüktün. Sen küçüktün demek ki, ondan mı hatırlamıyorsun acaba? Bak Yavuz Emre.
Emirhan abinin de vardı.
Gel.
Senin de vardı.
Evet, en büyük abimize bile almıştık. Hepinize aynı motordan alıyoruz biliyor musun? Çünkü çocuklar buna binmekten çok keyif alıyor. Bu Emirhan Buğra'nınkine çok benziyor.
Evet. Ve çok sağlam bunlar.
Evet, çok sağlamdı. Hiç bozulmamıştı.
Bunu da keselim. Dur.
Poşetinden çıkartıyoruz şimdi. Bakın. Ay çok güzel.
Yavuz Emre bakar mısın?
Harika bir motor.
Efsane bir motor.
Evet, çok efsane.
Bakın. Bakın altına bir şeyler bakın.
İçine buraya oyuncak koyarsın.
Oyuncaklarını koyacak oraya.
Yavuz Emre.
Yavuz Emre görüşürüz.
<laughs>
Aha abi alıp kaçıyor.
Fatih Selim aldı kaçıyor. Motoru aldı kaçıyor. Yavuz Emre de peşinden takip ediyor. Gel buraya gel çabuk, benim o. <laughs> Benim motorum, in oradan. <laughs> Kaçıyor kaçıyor Fatih Selim kaçıyor arkadaşlar.
Hadi ver motorunu ver.
Hadi abisi azıcık binsin olur mu? Bir denesin bakalım motorunu.
Ver motorunu.
Doğum günü hediyesi oğlumun.
Hadi bin bakalım babacığım.
Hadi bin. Hadi bin annem.
Bin oğlum.
Düt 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 düt. Çok güzel. Ya oğlumun arabası çok güzel.
Aa, bununkisi bozuk.
Dur.
Bakalım. Çalmıyor mu? Bozulmuş mu? Olamaz. Neden bozulmuş? Çalışmıyor muymuş?
Çıkaracağız şimdi, bakacağız dur.
Bakalım tamir etmeliyiz.
Tamir edelim.
<gasps> Motorumuzun kornası çalışmıyor çocuklar.
Ha bir dakika, neden çalışmadı buldum.
Nedenmiş? Altında şey mi var, pili mi var?
Bak.
Ha, onu çıkarttın, tamam.
Bak baba bu.
Tamam ama dur. Bunu çıkarttık ya şimdi.
Şimdi onu tekrar takmalısınız. Yavuz Emre, ne kadar güzelmiş motorun, baksana. Tekerlekleri yeşil renk, siyahlı, yeşilli, mavi. Ay ne kadar güzel. Ah, ah. Sesi duydunuz mu çocuklar? Çok güzel. Hadi bin Yavuz Emre. Binecek misin anneciğim? Bindirin bakalım.
Ama pilli bu.
Tabii.
Hoppa, oğlum arabasına bindi. Hadi gidiyoruz. Düt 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 düt. Gel.
Tut direksiyonu. Tut direksiyonu hadi.
Yavuz Emre gel.
Dur abisi.
Geliyor geliyor geliyor. Yavuz Emre biniyor arabaya.
Düt düt.
Düt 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 düt.
Kornaya bas babacığım.
<laughs> Çok güzel bir motorumuz oldu çocuklar.
Poposunu kapattım. Yavuz Emre çok güzel motorun.
Yavuz Emre buna bayıldı.
Ve çok sağlam.
Harika. Herkese sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bay bay yapıyoruz. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yavuz Emre, Fatih Selim, bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.